Ben bunu bütün dünyaya çağrı yapıyorum. Kanlı ellerinizi Kürtlerin üstünde çekin. İnsani koridoru açın. Amerika, İsrail, Avrupa hepsi bir olmuş Kürtlerin üstünde oyun oynuyorlar. Yeter artık bu oyunlarınızda vazgeçin. Oyunlarınızı iyi biliyoruz. Bütün Rojava'ya selam olsun. Bütün o şeylere katılan, eylemlere katılan bütün SDK'yı kutluyorum. Onlara başarılar diliyorum. İnsanlık zaten Kürtlere borçludur. Eğer Rojava düşerse bütün insanlık düşecek. Biz buna inanıyoruz. Yine de çağrımız bütün dünyayadır, bütün Kürt halkınadır. Kürt halkı bir olmuş artık. Rojava yenilmeyecek, yenilmeyecek, yenilmeyecek.
Ya buna arkadaşların mücadelelerini selamlıyoruz saygıyla. Yani bütün dünya koalisyon güçleri, bütün uluslararası güçler birleşmiş. Buna karşılık da Kürt güçleri de birleşmiş. Yani büyük bir ilgi var buna karşı. Yani büyük yoğunluk olarak bir duyarlılık var Kürdistan'da, dünyanın dört bir yanında. Bu da güzel bir şeydir. Tabii elbette bunu şiddetle kınıyoruz. Kürdistan'daki bütün zorbalığa rağmen, bütün IŞİD barbarlığına rağmen arkadaşlar direniyor. Bütün Kürdistan'daki, dünyadaki Kürt halkı da internasyonel halklar da mücadelenin etrafındadır. Mücadelenin etrafında kenetlenmiştir. Arkadaşlar direniyor. Çok güzel bir şeydir. Umut vericidir. Bütün tankları, toplarıyla bugün de Amed'ten de uçaklar da kalktı. Uçaklarla da yoğun saldırılar var. Ama gün arkadaşlar umutludur. Bize mesaj veriyor. Görüyoruz hani onları canlı olarak görüyoruz medyadan, bizim medyadan. Hani arkadaş halka moral veriyor. Hani gelişmeler iyidir. Biz hayal kırıklığına uğramıyoruz. Tam tersine gerçekten de umutluyuz. Evet, serkevin, serkevin, serketin, serketin. Gerçekten utanç verici bir şeydir. Maalesef uluslararasında hukuk diye bir şey kalmadı. Bu saldırılarla, Kürdistan halkına saldırılarla birlikte görüyoruz yani gerçekten insani kriterler diye bir şey kalmamış. Yani bu utanç vericidir uluslararasında. Yani gerçekten utanç vericidir. Bunları da şiddetle kınıyoruz. Yani bunlar bir an önce kapılar olsun, yardımlar olsun oradaki halka ulaşmalıdır. Yani bu utanç verici bir şeydir. Gerçekten dünyada görülmemiş bir şeydir. Savaş kriterleri de var ama görüyoruz maalesef savaş kriterleri de çiğnenmiştir. İnsanlık kriterleri de çiğnenmiştir. Bir an önce yardımlar Kurdistan halkına ulaşmalıdır. Yani bizim birlik olmaktan başka çaremiz yok. Yani biz bir olacağız. Yeke, yeke, yeke değil mi ya? Gelê Kurd yeke.